Sinop Boyabat Akyörük Köyü hemşehrilerimiz, bu güzel pikniğe hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz diyoruz. Teşekkür ediyorum. Alkışlayan elleriniz dert görmesin diyoruz. Sinoplu yöresel Türk Halk Müziği sanatçısı Çetin Özdemir, klavyede Sadık Saraç Sinop Gerzeli ve bağlamada bugün Ali Osman Koç, Yozgatlıdır kendisi, Akdağ Madeni'dir. Davul zurna ekibimiz Zurnacı Kara Murat ve davulda Adem ve Emrah kardeşlerimiz bugün bizlerle, sizlerle birlikte olacak inşallah. Evet, bugün bizi sizlerle buluşturan kıymetli dernek başkanımız Sayın Recep Özbey ve kıymetli yönetimine sonsuz teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, var olsun diyoruz. Kameramanımız Sadi Çatalkaya, Demirkıran Arsa Ofisi Abdullah Demirkıran adına geldi buraya. Bugün kameramanımız evet Sadi Çatalkaya ve bizlerle birlikte güzel güzel çekimlerimiz olacak. Ay doğar gecelere, daldım düşüncelere. Ay doğar gecelere, daldım düşüncelere. Eller almış yarımı, ben kaldım köşelerde. Eller almış yarımı, ben kaldım köşelerde. Mektup yazarım mektup, üzerini pullama. Ben yazarken ağladım, sen okurken ağlama. Mektup yazarım mektup, üzerini pullama. Ben yazarken ağladım, sen okurken ağlama. Evet, yine o kuvvetli alkışlarınızla kıymetli dernek başkanımız Sayın Recep Özbey'i sahneye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım, köylerinize hitap edin.
Sevgili hemşehrilerimiz, değerli komşularımız, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlarıma teşekkür ederim. Bu beraber hazırladık bu organizasyonu. Değerli hemşehrilerim, kıymetli misafirlerimiz, Sinop Boyabat Akyörük Köyü Derneği Piknik Şöleni'ne hoş geldiniz. 1994 yılında kurulan derneğimiz 2023 yılına kadar üyelerimizin maddi manevi desteğiyle 24 yıldır üyelerimize, köyümüze, köylümüze hizmet vermeye devam ediyor.
Dernekler gönüllülük esasına göre faaliyet gösteren kuruluşlardır. Bu güzel günde burada Akyörük Köyü dernek üyeleri ve misafirlerimizle hem eğleneceğiz hem sizlere çeşitli hediyeler vererek güzel bir gün yaşatmaya çalışacağız. Tekrar geldiğiniz için teşekkür ederim. Bize her yer Akyörük.
Pınarın başında testi doldurur, pınarın başında testi doldurur. Akıl senin benden başka dostun yolmuş. Akıl senin benden başka dostun yolmuş. Beni öldürmeye kastın varmış, beni öldürmeye kastın varmış. Söyle yarim söyle, muhabbet sonu. Söyle gelin söyle, ayrılık vakti. Helal! Vay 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 vay! Pınarın başında testi varmış, pınarın başında testi doldurur. Akın senin benden başka dostun varmış. Akın senin benden başka dostun varmış. Beni öldürmeye kastın varmış, beni öldürmeye kastın varmış. Söyle yarim söyle, ayrılık vakti. Söyle gelin söyle, muhabbet sonu. Helal! Oh! Döktür döktür. Hani bu kadar mıyız? Neredesiniz? Boyabat, Akyörük, Oba!
Bak bak Zeynep. Bak. Kamera geldi, bak bak.
Abi ne yapıyorsunuz? Neredesiniz ya?
Kim geliyor? Kim geliyor? Gül Esin geliyor. Alkışlarla.
Yallah, yallah.
Allah Allah!
Askerlik 6 aydır, askerlik 6 aydır, biter mi kolayına, biter mi kolayına? O benim şemşem yarim, bir yolcu görsem yarim, öpmeyle bir şey olmaz, birazcık sarsam yarim.
Allah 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 Allah. Burada görmek ne güzel. Cansın can. Hepinize selam. Allah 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 Allah. Yaradan'a kurban.
Haydi kızlar, hepiniz buraya.
Cümbüşümün telleri, kemanımın telleri, çeliktendir, çelikten, çeliktendir, çelikten.
Allah Allah Allah!
Ölürüm de ayrılmam, ölürüm de ayrılmam senin gibi yiğitten, senin gibi yiğitten. Benim sömsüm yarim bir yolcu görsem yarim, öpmeyle bir şey olmaz, birazcık sarsam yarim.
Allah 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 Allah! Yapıştır, yapıştır. Haydi kızlar!
Kar yağar buram buram, kar yağar buram buram, evim yok nerede duram, evim yok nerede duram. Şöyle bir yarim olsa, şöyle bir yarim olsa, Mutluya çadır kuram, devreye çadır kuram. Benim sümsüm yarim bir yolcu görsem yarim, öpmeyle bir şey olmaz, birazcık sarsam yarim.
Hele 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 hele. Şöyle gölgeyi kaçırmışsın. Bugün kimseye laf yok. Evet. Haydi.
Altın takmış gerdana, altın takmış gerdana, aşık oldum ben sana, aşık oldum ben sana. İkimizin annesi, ikimizin annesi, olsun bize kaynana, olsun bize kaynana. Benim sömsüm yarim bir yolcu görsem yarim, öpmeyle bir şey olmaz, birazcık sarsam yarim.
Oturmuyoruz. Hiçbir yere gitmiyorsunuz.